Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan bir Erangel videosundayız. Bu sefer tekim. Hemen moda atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Bu sefer win almayı deneyeceğim. Gerçekten full odak. O yüzden biraz kapalı oynayabilirim. Çünkü win almayı deneyeceğim.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Tamam, o yüzden tutuyorum. At aşağı. Kanka.
Reflex is coming.
Oğlum bu burada ben izleyince oluyordu bu.
A few moments later.
Ya senin ben DBS'ine bak var ya, sen oynamayı bilmeyen bir botsun. Gerçekten oynamayı bilmeyen bir botsun. Onu da şansa bala vurmadıysan neyim? Bak geldi, tamam mı? Korktu. Korkudan o tuşa bastı, o da tutmadıysa neyim bak. Abi sen oynamayı bilmeyen bir ucubesin. O DBS kullanacak kadar ucubesin sen.
Bu amına kodumun yerine. Anasını sikeyim yerine.
Oğlum oyunum niye benim bu kadar kasıyor lan?
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Ne oluyor lan burada?
Oo, kafanın amına koyun.
Onu bana vereceksin kanka.
Bir kez daha ben bunu ölemem. Bekle bekle. Sen onu tek mi buldun lan? Tek mi buldun he?
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle.
Tek mi buldun? Adamı yumrukluyordu, gördünüz. Öyle abi. Evet. Ben bunu aldım ya, buradan sonra winledim.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Videonun başında da demiştim. Win alacağım diye. Win geldi. Bunun şeyi de açılmış. Ya Rabbi sabır. Çık kanka, hasar yiyorsun.
Affedersin.
Hiç olmamışız
Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Aha lan bu şey. Sen git lan. Şerefsiz ucube seni. DBS kullanan aptal herif. Bekle. O patlayınca ben onun içinde durunca ben de mi ölüyordum? Normalde yanıyor diye bildirim vermesi gerekmiyor mu bunun? Abi hep böyle oluyor. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu video biraz kısa oldu. Normalde iki maç falan atıyordum. Biraz işlerim yoğun bu sırada. Hastayım bir de. O zaten M249 videosu da yedek videomdu. Onu attım hasta olduğum için. O yüzden böyle videoyu biraz daha uzun sürede atabilirim. Kusura bakmayın. Görüşürüz.